Ay, oh, sabah olmuş. Bugün karne günü. O zaman yemek yiyeceğim. Ama bizim evde musluk yok. Neyse, yemeğimi yiyeyim. Of, çok soğuk. Donuyorum ya sabahları. Karne günü bugün, ha, karne alacağız. Hı. Ay. Oh, kahvemi de içtim. Yemek yiyeyim. Hamburger. Kahvaltıda hamburger yiyeceğiz. Oh. Ay, bunu da yiyeyim, canım çekti. Tamam. Şimdi üstümü değiştireceğim. O zaman ben hemen üstümü değiştireyim. Üstümü de giydim. Şimdi okula gideceğim. Vay vay vay. Lipit ablam, hoş geldin. Bismillah. Ay ay, çok mutluyum. Dur, bisikletimle gideyim. Ultra hızlı süreceğim bir de şöyle. Ha. Of, çok heyecanlıyım. Buradan çıkacağım. Çünkü çok mutluyum. Böyle bir gaza geldi. Vay. Of ya, karne günü olduğuna inanamıyorum. 15 günlük tatile gideceğim. Bütün Harry Potter serilerini izleyeceğim, okuyacağım. Her şeyi yapacağım. Yani yapmak istediğim her şeyi yapacağım. 1000 elmas alacağım. 1000 elmas. Acaba Zeynep geldi mi? Dur bakayım, çağırayım. Aa, oyundan çıkmış. Neyse. Of ya, ben şu güncellemeden nefret ediyorum arkadaşlar ya. Hint dizisi. Evet evet evet. Sonunda karne günü için geldik. Aa. Ne diyor oğlum? Karne günü için geldim. Wow. Evet, öğretmenimiz konuşma yapıyor. Karne alacağım. Oh my god. E hocam, hadi konuşun. Hı. Olmaz, şu an ben videodayım. Takdir. Happy, happy, happy.
Bir dakika. Ben kitabımı alacağım. Hı. Bakalım. Ne almışız? Aa, takdir almışım. Yes. Bütün derslerim 80-89. Çok güzel. Happy. Çok mutluyum. Ay bir dakika. Ya. Ha şunu alayım. Hindisi gibi ortamda you want to dress that you know. Çat kapı gelirim aklına oğlum. Ya. <laughs> 50 tane şahinim oldu. Tükenirim nasıl bir durumdayım. Senin de Evet Rabia. Takdir almışım. Takdir aldım ya, ne gülüyorsun? Valla bak daha 5. seviye. Yay, takdir aldım. Takdir, takdir, takdir. Çok mutluyum. Şimdi bunu gidip evde kutlayacağım. Üf, bunlar ne yapıyor? Evet ama kantine gidip yemek yiyeceğim. Çünkü çok acıktım. Bundan alacağım. Ah. Bu ne? Hiçbir şey anlamadım. Neyse. Evet, okul bitti, artık gidebilirim eve. Çok mutluyum ama Rabia okula gelmedi. O kadar yorgunum ki şu anda. Gideceğim. Ne yapsam? Adminle oyun oynayacağım. Monster Lab'a gireceğim. Monster Lab. O kadar mutluyum ki Monster Lab'a gireceğim, evet. Evet, bisikletimizle bakın uçuyorum. Ay dur, sadık dost seçeceğim. Çat kapı gelirim aklına oğlum, modum düzelecek. Bunun seviyesini yükselteceğim. Aa Hira gel gel, video çekiyorum.
Bugün kanalım için. Hira, bu videoyu izle, tamam mı? Beğen. Yok tatlım, inanmıyoruz artık onlara. Başladı Monster Lab. Çok heyecanlıyım. Buradan gideceğim. Arkadaşlar, benim hedefim 1K olup kreatör olmak. Beni desteklerseniz çok sevinirim. Sadece abone olmanızı istiyorum. Ve eğer bir gün kreatör olursam söz veriyorum her şeyden 2350 tane alıp size de vereceğim. Bir saniye, ben şunun ışığını biraz açacağım. Hı. Hayır ya. Hira bulmuş. Hira. Yes be. Son iki tane kaldı. Koş koş koş. Nerede ya? Allah. Geliyor. Arkamdaymış. Gitti. Tamam. Heh, onu da buldum. Allah. Korkuyorum. Şimdi yıldız, yıldız, yıldız. Nerede? Yıldız yok ha. Yıldız yok. Ha. Hadi. Arkadaşlar, video kendinden kapanabilir. O yüzden kanala abone olmayı unutmayın. Bir de videoları beğenin. Hadi. Son bir tane kaldı. Nasıl bulamadınız ya?
Ben geçtim. Firavun daha Allah kahretsin. Aa, bu içeri girebiliyor. Yeni öğrendim. Ha, Rumi'de. Nerede? Hadi ya götür. Hadi hadi. Gel gel buraya gel ya. Of salak mısın? Gel gel gel. Aha oynayamıyorum. Buradan buradan. Koş. Yes be. Ne oldu lan? Tabii kaybettin galiba. Evet arkadaşlar bir videom... Evet arkadaşlar dur ya. Of. Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videoları bildirimleri açmayı unutmayın. Videolarımızı beğenin, abone olun, yorum da yapın. Hira bak sen de yorum yap. Görüyorum seni arkadasın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. İyi tatiller.